Faaliyetini Eskişehir'de sürdüren Türkiye Lokomotif ve Motor Sanayi Anonim Şirketi fabrikaya doktor alımı için ihale açtı. İhaleyle en düşük ücreti kabul eden iki doktor işe alınacak. TÜLOMSAŞ önünde açıklama yapan Eskişehir Tabip Odası, fabrikanın hekimleri mal gibi görerek ihaleyi açmasını işçi sağlığının taşeronlaştırılması olarak nitelendirdi.
Eskişehir'de faaliyet yürüten Türkiye Lokomotif ve Motor Sanayi Anonim Şirketi fabrikaya alınacak iki doktor için ihale açtı. Hekimlerin ihaleye açılarak metalaştırılmasını işçi sağlığının taşeronlaştırılması olarak nitelendiren Eskişehirli doktorlar TÜLOMSAŞ binası önünde fabrikayı protesto etti.
Ben hep konuşurum ki.
Türk Tabipler Birliği yöneticisi Filiz Ünal, ihalenin hem hekimin emeğini hem de işçilerin hayatını değersizleştirdiğini söyledi.
İş cinayetleri işleniyor. İşçilerin bu değersizliğine şimdi hekimlerin iş gücünün değersizliği katılıyor. Bir iş yeri hekimi ihaleyle, eksiltme usulüyle alınacak. Bu iş yeri hekiminden işçi sağlığı, iş güvenliğini sağlaması beklenecek.
Ünal, hekimlerin fabrikanın malı olarak görülmesinin TÜLOMSAŞ gibi köklü bir kuruluş tarafından yapılmasını da eleştirdi.
TÜLOMSAŞ gibi bir şirkette bunun yapılması bizi ayrıca yaralıyor. Eski bir devlet kurumu, devrim arabalarının yapıldığı merkez. Buradan başlayarak tüm ülkede işçi sağlığı ve iş güvenliğinin değersizleştirilmesi başımızı açabilecek sorunları net olarak göstermek açısından önemli.
Eskişehir Tabip Odası adına konuşan Doktor Bülent Nazım Yılmaz da işçi ölümlerinin kader olarak görüldüğünü söyledi.
Ülkemizde işçi ölümleri ne yazık ki artık kader olarak kabul edilmektedir. Sıradan adli vakalar olarak değerlendirilmekte ve devletin tozlu raflarında birer sıradan ölüm olarak saklanmaktadır.